Arkadaşlar merhaba. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Evet, yanlışlıkla başka bir şey yaptım. Heh. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar yanımda Çağdaş var. Arkadaşım merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar benim tabletim bilgisayar ağa bağlanamadığı için tek telefonla oynayacağız. O yüzden kusurumuza bakmayın.
evet, abim gelince zaten yapar. Challenge yaparız. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim yenerse o challenge'ı veriyor. Taş kağıt makas. Ben challenge'ı veriyorum. Telefonu alıyorsun. Tek hesaplaşmaya gir.
Hangi savaşçıyla oynayayım peki?
Spike. Spike'la bir 4 kill al.
Spike'la 4 kill mi alayım?
Hatta 3 kill, 3 kill.
Tamam peki 3 kill alıyorum. Arkadaşlar Berat'ın bana görevi Spike'la 3 kill alacağım. Gel.
Evet.
Gel gel.
Ben de geleceğim. Ben bakayım. Efendim.
Öldüm. Görevi yapamadım.
Kaç kişi kestin?
Hiç kimseyi kesemedim. Eksi 3 aldım. Özür dilerim.
Ama olsun. Bu da şimdi sen bana cezayı veriyorsun.
Ne cezası?
Kaybetsen bile cezayı veriyorsun. Hangi ceza?
Tamam. O zaman şey veriyorum. Ne cezası veriyorum?
Soygun olma.
Sıcak bölgede. Ver karakterini de vereyim.
Abi sıcak bölge mi?
Abi sen neden bunları yükseltmedin? Ha?
Hayır lan.
Bunları yükseltme cezası Berat. İşte alacak. Sen de bana öyle bir ceza yap lan.
Oho. Oğlum senin.
Yükselt yükselt altınları fazla Berat, fazlası zarar.
Oğlum ya.
Çekil. Şunu da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda
Yakında maxleyeceğim. Ne yaptın ya?
Oha, Max'tan da ama bak aksesuar oldu.
Oğlum neden öyle bir şey yaptı?
Vallahi yaparım Berat. Sana ceza ceza. İlk cezam bu. Sana ceza, ben oynama cezası.
İki tane ceza veremiyorum lan kardeşim.
Tamam dur. Oynama cezası vermiyorum Berat. Yükseltme cezası veriyorum.
Tamam o zaman sıra bende.
Güzel değil mi Berat? Sana fazla altın şey. Hadi yap.
Oğlum of ya.
Bir tane. Hadi sen de bana ver cezasını. Sen de bana kötü vereceksin. Sen bana hiç acımayacaksın, ben biliyorum Berat. Arkadaşlar Berat bana hiç acımıyor. Geçen bir tane çekmiştik. Yayında olmayı unutmuşuz. Yayına girmeyi unutmuşuz değil mi?
Evet yani videoyu çekmeyi unutmuşuz. Şimdi abiciğim gel bakalım.
Allah sen bunda prosun, bir saniye. Ha, robot. Robotta dur.
Oha!
Robotta dur. Robotta dur.
Şeyi seç. Allah'ını seversen şeyi seç.
Hayır abicim, ben kendim.
Rico'yu seç.
Hayır hayır hayır. Karlar.
Oğlum sen var ya, sen arkadaş değilsin. Neyse tamam, çok gülme. Yapıyorum. Bana gülme. Otur sen buraya.
Tamam.
Gel otur. Gel yapalım şimdi. Evet, şu anda geldim.
Ben keserim ben.
Arkadaşlar, Berat şu anda lavaboya gitti. Ya acımadan ceza veriyor bu çocuk ya.
Babam gelmiş. O yüzden biraz konuşmayalım, tamam. Böyle bir de sana zaten. Ama güzel.
Evet.
Kaybedeceksin.
Arkadaşlar, kaybetmeyeceğiz. Hiçbir zaman biz kaybetmeyiz. Bak, bizim robotumuz onu öldürdü. Ha yok lan, öldürmemiş. Özür dilerim.
İnternet gidiyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın.
Aynen. Özür dileriz. Hadi bunu.
Sanki videoyu kapattıktan sonra film izleyek mi?
Tam izleriz. Evet arkadaşlar, şu anda kuşatma nokta. Hakikaten biz videodayız değil mi?
Bakayım.
Yoksa genelden...
Hayır kay. Oğlum sen bana acıyacaksın. Acımayacaksın.
Hakikaten videodayız değil mi?
Evet. Aga ya.
Evet arkadaşlar.
Yeniliyorsunuz. Yani yenilmiyorum.
Bu da bitsin.
Oğlum,
Bundan sonra o zaman videoyu kapatalım arkadaşlar. Çünkü acele bir işimiz çıktı. Değil mi? Arkadaşlar, bunun böyle kusura olduğunu bakmayın. Siz bize like atın, destek atın. Biz de elmasları alalım ve sizi gümbür gümbür yani video çekelim.
Yorumlara yazın. Abone olursanız yorumlara yazın. Abone oldum diye sonra yorumlara karakter çıkarma taktiği ya da cezalar verebilirsiniz bize. Şimdilik
Kutu açma cezası verebilirsiniz ama şu anda elmas çekemiyoruz. Çünkü sizin bize destek olmanız lazım.
Oğlum kazanıyorsunuz gerçekten. İnanamıyorum.
Sonra mesela arkadaşlar, bundan sonra acele bir işimiz çıktı. Gerçekten çok üzgünüz.
Evet.
O yüzden gitmemiz lazım.
Ama sonra yine çekelim.
Bu videoyu izleriz değil mi sonra?
Evet. Frank'e bak. Kazandınız. Tamam abicim. Arkadaşlar video bitti. Bay bay.